Kanser hücre D N A'sında olan mutasyonlar nedeniyle oluşuyor. Her birimizin D N A'sı farklı olduğu için kişilerde ortaya çıkan kanserler de birbirinden farklı. Yani kanser aslında tek tip bir hastalık değil. İşte kişiselleştirilmiş tedavi kanseri ortaya çıkaran genetik mutasyonları, moleküler değişiklikleri tespit ederek kişiye özel tedavinin planlanması. Hani bir başka deyişle şöyle de diyebiliriz. Tümörün genetik profilini çıkararak genler bize ne söylüyor, hangi tedaviye duyarlı, hangi tedaviye dirençli, bunları belirleyerek kanser tedavisinde kişisel yol haritasının belirlenmesidir. Eskiden tabii tedaviler şöyle yapılıyordu. Tümörün köken aldığı dokuya bakılarak e, tedavi planlanıyordu. Mesela akciğerden köken alıyorsa akciğer kanseri denilip hemen hemen herkese benzer tedaviler veriliyordu. Bu da e, neye sebep oluyordu? İşte herkes de aynı tedavi yanıtını alamıyorduk. Hatta bazılarında çok da yan etkiler görülüyordu. Ama kişiselleştirilmiş yöntemde o tümörü ortaya çıkaran genetik hedefe yönelik dizayn edilmiş ilaçları seçiyoruz. Bu da ne sağlıyor? Daha iyi bir tedavi, daha uzun süreli etki ve daha az yan etki sağlayarak daha başarılı bir süreç sağlıyor hastalar için. Kişiselleştirilmiş tedavi artık kanser tedavisinin olmazsa olmazı diyebiliriz. Özellikle meme kanseri, akciğer kanseri, kalın bağırsak kanseri, bazı kronik lösemiler, gastrointestinal stromal tümörler, prostat, malign melanom gibi birçok kanserde artık bu yöntemi kullanmaktayız. Biyopsi veya cerrahi ile çıkarılmış kanser dokusunda genetik incelemeler, histopatolojik incelemeler yapıyoruz veya daha geniş anlamda N G S dediğimiz yeni nesil gen dizilimi yapıyoruz ve hedef mutasyonu belirleyip buna özel ilacı seçiyoruz. Bunu da hastaya uyguluyoruz. Kişiselleştirilmiş tedavi içinde akıllı ilaçlar, hedefe yönelik ilaçlar, immünoterapiler yer almakta.